Eğer ki silahınıza yıldız basmaya çalışıyorsanız ve seviyesini yükseltmeye çalışıyorsanız nanoplastik gerçekten size çok yararlı olacaktır. Örneğin ben şu an Levin'deki bir tane marketteyim. Burada mesela bir tane adam var. Buna tıkladığımda bilet karşılığıyla ben bu adamdan da nano satın alabilirim. Tabii hani sadece günlük belirli bir sınırı var ve bunları kullanmak için de bilet lazım. Nasıl bilet kazandığımızı daha önceki videolarımda söylemiştim. Burada mesela bu adamdan indirim yapabiliriz ama bazen havalarında olmadığı için indirimi kabul etmiyor ve tabii ki bunların can sıkıntısı da var. Yani bir indirim talep edebilirsiniz ruh hallerine göre ve günlük elli tane, sadece nanoplastik bir için söylüyorum. Günlük girişime elli tane olduğu için bu elli taneyi alırsanız zaten üç bin ediyor neredeyse. Ee, buradan mesela nanoplastik kazanabilirsiniz. Bu sadece alternatif bir yol. Günlükte günlük görevlerinizi yaparak buradan nanoplastik iki kazanabilirsiniz. Tabii beş yüz kırk tane çok az gelebiliyor olabilir ama günlük görevlerdeki hani kolaylıkla e, ve beş yüz kırk tane her iki nanoplastik iki için bu çok iyi olabilir. Ayrıca günlük işlerde de bazen nanoplastik veren ek ödüller de bulunuyor bu görevlerin içerisinde. Bunları bakıp kontrol edebilirsiniz. Peki nanoplastik kazanmak için hangi şeyleri yakmalıyız? Mesela ben şu an üçüncü seviye bir tane haritadayım. Buradaki toplama ekibinden birkaç tane şey alacağım. Özellikle mesela mavi değerdeki ürünler çok daha iyi. Örneğin ginkgo fidesi mesela ben sadece günlük harita sınırıma göre alacağım. Mesela yüz kırk tane aldım. Şimdi bunlar benim posta kutuma daha sonra gönderecek. Buradan da mesela şuradaki tuşa basıp buradaki değerleri arttır tuşuna basarsam buradan e, çok küçük bir altın karşılığı buradaki değerimi arttırabilir ve buradan tekrar ginkgo fidesi alabilirim. Ginkgo fidesi gerçekten çok iyi bir nanoplastik malzemesi. Şimdi ben bunları sipariş ettim. Birazdan benim posta kutuma gönderilecekler. Sipariş beklerken şöyle size tarlamı göstereyim. Benim tarlamda ben sürekli tavşan yetiştiririm veya ne bileyim tavuk veya koyun gibi şeyler yetiştiririm. Bunların sebebi ise tavşanlardan çıkan tüyler veya kümes hayvanı tüyü ve canavar kürkü gibi şeylerin çok olması. Örneğin bir tane e, nanoplastik yapıcıya gireyim. Nanoplastik yapıcıdan mesela şöyle aşağı indirdiğimde gri tavşan tüyüne basıyorum. Bir tanesi, sadece bir tanesi bana yaklaşık seksen bir ile yüz otuz beş arası bir nanoplastik bir malzemesi veriyor ve aynı şekilde çok iyi bir nanoplastik iki. Eğer böyle hani mesela yeşil değerdekiler ve mavi değerdekiler var. Mavi değerdekiler her zaman yeşil, e, yeşillerden daha iyi olduğu için özellikle mavi şeylere daha çok ilgi gösterirseniz bunlardan çok sayıda nanoplastik bir, iki veya üç malzemesi kazanabilirsiniz. Bu tabi zaten hepsi altta yazıyor. Şimdi şöyle formül makinesine gireceğim. Formül makinesi, makinesinden şuradan değişim merkezine basıyorum. Burada mesela yeşil olarak ne bileyim çiftlik hayvan veya kümes bahçesi gibi şeyler var. Hani bunlar e, içerisinde koyun veya tavuk yetiştirmek için kullanılabilecek şeyler. Ayrıca otomatik besleme özellikleri de içerisinde bulunuyor. Tabii şunu söyle söyleyeyim, bunların dayanıklılığı yok ama ben, benim param yok. Hani tabii para karşılığı yapmanız gerekiyor. Ee, evet, evim yeni olduğu için bir malzeme tezgahı koymam lazım.
Malzeme tezgahından dik bölümünde mesela burada tavşan veya kümes, hayvan ağlığı gibi şeyleri craftlayabilir, zanaat kazanabilirsiniz ve bunların içerisinde koyun, inek gibi şeyleri yerleştirdikten sonra bunları hasat ettiğinizde canavar kürkü ve kümes hayvan tüyü kazanabilirsiniz. Bunları tabi ticaretten de almanız mümkün. Mesela sadece göstermek amacı şu an elimde olmadığı için mesela sadece bir tane alacağım veya bir tane hani mesela ne kadar yakıyor. Bunu size göstermek için alacağım. Artık kime düştüyse artık hani sövecekler muhtemelen bir tane aldım diye. Bir de canavar kürkü alalım. Evet, burada. Fiyatları aldı, aslında oldukça ucuz. Eğer paranız varsa tabii buradan da alabilirsiniz. Şimdi bunlara bir bakalım. Ne kadar e, nanoplastik veriyor bize. Canavar kürküne baktığımızda bize yaklaşık otuz üç ile elli altı bir tane nanoplastik bir ve beş ile on arasında nanoplastik iki veriyor. Kümes hayvan daha iyi, otuz dokuz ile altmış beş arası bir nanoplastik bir ve dokuz ile on yedi arasında nanoplastik iki veriyor. Bunlar gerçekten çok güzel rakamlar. Ben şu an ginkgo fidesini bekliyorum. Sipariş ettiğimden beri yani beş dakika içerisinde gelmesi gerekiyordu ama henüz gelmedi derken geldi. Şöyle posta kutumdan almaya çalışayım. Ticaret Birliği bölümünden. Sadece bir kere alayım. Sadece göstermelik amacıyla bunlara bir şey yapacağım. Hemen e, nanoplastik yapımcıma giriyorum. Ginkgo fidesi nanoplastik kullanımında en iyi olmakla beraber bunu bence yakmanızı öneririm. Çünkü nanoplastik bir olarak iki yüz iki ile üç yüz otuz sekiz arası bir nanoplastik bir, yirmi iki ile otuz sekiz arasında bir nanoplastik iki veriyor. Gerçekten ginkgo fidesi e, yakabilirsiniz. Çünkü en iyisi o olmakla beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video e, hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz.